Merhaba arkadaşlar. Bugün Kapadokya'ya giderken uğradığımız Tuz Gölü'nü sizlere göstermek istedik. Ee, çok uzun zaman önce gelmiştim. Şu anda diyorum ki keşke gelmeseydim. Ee, uzun süre önce gördüğümle hatırlasaydım. Ee, çok iğrenç bir yer olmuş bana göre. Öncesinde böyle daha güzel bir atmosferi vardı. Şu an böyle bir park, işte fotoğraf çekilmelik yerler gibi gözüküyor. Develerle ilgili İspanyolca uyarılarda bulunmuşlar. En son şurada da bir Türkçe yazı var. Lütfen develere yaklaşmayın. Devede insanlara zarar veren parazitler var şeklinde yazmışlar. İzmarit uyarıları ve maske uyarıları var. Ama yani Tuz Gölü'nden eser kalmamış. Biz keşke gelmeseydik diyoruz. Yani çamur banyosu. İnsanlar çıplak ayakla yürüyorlar, evet. Ee, içeride de ayak bakımı ürünleri satılıyor. Yani biraz daha pembe ve kuşların buraya gelmesini bekliyorduk. Yani o şekilde bir manzara bekliyorduk ki gördüğümüz manzara bu.